Bu konular bize de, bana da çok yabancı konularda. Biz de uzun yıllar Almanya'da işte diller, mezhepler, kültürler arası çalışmalar yaptık. Hocam çalışması hem Türkiye'yi kapsayan, dışarıyı kapsayan bir çalışmadır. Özellikle Iğdır gibi heterojen bir yapıya sahip bir şehirde, yani farklı dinamiklerin olduğu, çok kültürlülük denilen bir kavram var. Biraz önce hocamla konuşurken aynı şeyi söyledim. Maalesef en büyük yalanlarımızdan birisi farklılıklarımız zenginliğimiz. Çünkü o yalana o söylenen söz doğru ama ona kendimiz de inanmıyoruz, hayatımızda uygulamıyoruz doğrudur. Hocam bu konunun içerisindedir. Kendisini dinleyeceğiz. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hocam sadece bizim toplantının çerçevesiyle kısa bir bilgi vereyim. Normalde 20 dakika, size 20-25 dakikada verebiliriz eğer duruma göre. Ondan sonra sizin sohbetiniz tamamlandıktan sonra bu sefer karşılıklı soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Eleştiri, değerlendirme vesaire.
Katkılı.
O da aşağı yukarı bir saat sürebilir. Söz sizde.
Teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buraya davet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten geçmişte de hep zaman zaman konuştuğumuz, belki özlediğimiz, belki olmasını istediğimiz bir şey tabii. Şehir dediğimizde işin kültürünü bir tarafa atmamak lazım. Yani şehir sadece sudan, caddeden ibaret değil. Bir de şehirlerin ruhundan söz ediyorlar. Şehirlerin kültüründen söz ediyorlar. <clears throat> Belki ona katkı sağlar. Böyle bir özelliği var. Turgut Hocam burada Ahmet Hamdi Tanpınar ve şehri anlatırken böyle özellikle ona dikkat çeker.
Huzur.
Yani şehri farklı kılan, şehri değerli kılandır aslında kültür, sanat boyutu. Onun için bu anlamda benim kanaatim buraya çok güzel şeyler katarsınız diye düşünüyorum. Mahmut Bey'in ifade ettiği geçmişten beri üzerinde çalıştığım, okuduğum, ilgilendiğim bir alandı. Yani doğrusu kaybettiğimiz bir şey diye düşünüyorum. Yani bizim kültürümüzde olan bir şey. Hatta biraz böyle bir takım rahatlıkları görünce aklıma şu geldi. Yani dedim Batı bu farklılıkları aşıp böyle bir arada yaşamayı öğrenmeye çok zor alıştı ve çok bedel ödedi. Yani 30 yıl savaşlarından söz ediyorlar. Birbirlerini adeta doğradılar. Ya biz de dedik herhalde böyle bir şey olmadan beceririz diye düşündük ama herhalde böyle bir şey mümkün olmayacak. Yani her milletin bir bedeli var. Onun için Buna dikkat etmek lazım. Yani şu boyutu var bir kere, farklılık dediğimizde bazı şeyler bizim elimizde değil. Bizim elimizde olmayan şeylerden dolayı bir başkasına üstünlük taslamak hoş değil. Mesela cinsiyetimiz bizim elimizde değil. Biz cinsiyetimizi tercih etmedik. Yani erkek veya kız oluşumuz bizim elimizde olan bir şey değil ama halen bir çatışma söz konusu. Yani farklı cinsiyetler arasında halen zaman zaman işte feminist hareketler olabiliyor, değişik bir takım şeyler olabiliyor. Halen birileri kayırma, işte halen kız çocukları okula diye bir şey kampanya düzenliyoruz. Halbuki neticede insan olma noktasında hiçbir fark yoktur. Hepsi, yani bir erkek hangi hakka sahipse diğer cins kadın olması bütün haklara o da sahip ama ne yapamamışız? Bu çatışmayı önleyememişiz. Bu bizim elimizde değil. Yani böyle bir özelliğe sahip olmanın bir üstünlük değil. Erkek hiçbir zaman kadından üstün değil. Kadın erkekten üstün değil. İkisi de eşit böyle bir özellik ama bu çatışmayı bir kere ne yapamamışız? Bitirememişiz. Yani bu bizim elimizde olmamasına rağmen bir etnisiteye mensubuz, bir kavme mensubuz yani. Bu da bizim elimizde değil. Yani biz tercih etmedik ki yani birimizin Türk olması, birimizin Kürt olması, birimizin işte Çerkez olması, Laz olması, bunları çoğaltabilirsiniz. Bunların hiçbirisi bizim elimizde değil. Tercihimiz değil. Elimizde olmadığından dolayı bunu bir çatışma sebebi görmemek lazım. Bir üstünlük vesilesi saymamak lazım ki bugün belki işte hepimizi yaralayan, rahatsız eden, üzen Gazze'deki olay bundan kaynaklanıyor. Yani temel problem bu. Yani bir kavmin Allah tarafından üstün yaratıldığı iddiası var. Böyle bir iddia var yani. Bunu dinlerden destek alıyorlar. Yani bunun temelinde aslında sadece siyasi olarak, askeri olarak değil. Bunun arka planında bunu besleyen bir dini inanç var. Bunlar besliyor sürekli yani. Siz Allah'ın seçilmiş kullarısınız. Bu Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Cenab-ı Hak burayı size vaat etti diyor. Ve sizin önünüze gelen çocuk, kadın hiçbir şey dinlemeden hepsini yok edebilirsiniz diye bir anlayış var. Bunu çatışmaya dönüştürüyor. Halbuki hiçbir kavmin diğer bir kavminden üstünlüğü yok. Elinden olan bir şey değil. Yani işte bu farkla bizim elimizden değil. Elimizde olmayan bir şeyi, elimizde olmayan bir üstünlüğe dönüştürmemek lazım. Şimdi bazı şeyler bizim elimizde. Bizim tercihimiz. Mesela din müntesibi olmak. Yani dünyada değişik işte İşte genelde kitaplarda semavi, semavi olmayan diye değişik bir takım dini gruplar var. Bir dine mensup olmak, bir dinin müntesibi olmak bir insanın kendi tercihidir. Kendisi ne yapabilir? Hristiyan olabilir, Müslüman olabilir, Yahudi olabilir, başka bir Budist olabilir, Şintoist olabilir. Yani bu tamamen insanların kendi tercihidir. Doğru veya yanlış, yani doğru veya yanlışın olmasının hesabını, kitabını, bu yetkiyi Allah insana vermiyor. Sahibi biz değiliz. Buna dikkat etmek lazım. Dinin müntesibi olmakla dinin sahibi olmak farklı şeylerdir. Siz sahibi olduğunuz zaman bir başkasına istediğiniz muamele yapabiliyorsunuz. Evin sahibi gibi diyelim. Yani evinizin sahibisiniz. Siz istediğinizi evinize alırsınız, istediğinizi almazsınız. Sahibi sizsiniz yani. Ama din noktasında böyle bir şey yok. Yani siz istediğinizi alıp istediğini almama tercihine, imkanına sahip değilsiniz. Giriş ve çıkış tamamen ilgili kişinin tercihine kalmış bir şey. Yani bir insan bir dine girebilir, bir dine çıkabilir. Tercihini istediği şekilde kullanabilir. Sana göre doğru veya yanlış olabilir. Yani eğer toplumsal, yani kamu sağlığını, kamu ahlakını bozmuyorsa bir taşa tapabilir. Buna herhangi bir müdahalesi söz konusu değil ki. Buna dikkat etmek lazım. Böyle bir problem var. Yani bir din müntesipliğini bir çatışmaya dönüştürmemek lazım. İnsanın temel bir tercihidir bu aslında. Temel bir tercihle beraber temel bir ihtiyaçtır da. Yani dinler tarihi baktığınızda, antropolojiye baktığınızda, yani insanlık tarihi boyunca inansız, inanmayan bir birey, bir toplum gösteremiyorsunuz. Yani bugün ateistim diyenler de onların da bir Allah yoktu diye bir inançları var. Bu da bir inanç. Yani bu inançlık falan değil. Mezhepler arasında bir çatışma var. Farklı mezhebe, yani bir inanca sahip olmak nasıl insanın kendi tercihi ise farklı bir dinin yorumu dediğimiz, yani dinin yorumu dediğimiz mezhepler var. Bunlar ameli olabilir, itikadi olabilir. Her insanın istediği bir mezhebi tercih etme hakkı var. Bu bir yorumdur. Yani kiminki doğru, seninki doğru, onunki doğru olmuyor. Sana ne yani? Seni ilgilendiren bir şey yok. Onun için şu ifade hoşuma gider. Bizim genelde böyle ilahiyat sahasında yorum yapılırken, kitap yazılırken şuna dikkat ederler. Yorumunu yapar. Allah alem gibi Arapça ifade kullanırlar. En iyisini Allah bilir derler. Hatta şu ifadeyi kullanırlar. Ya benim yaptığım yorum doğru olabilir, seninki yanlış olabilir, seninki yanlış, benimki doğru olabilir. Yani herhangi bir insanın bir başka insanın mezhebini Aşağılamak gibi bir şey söz konusu olmamalı ve bu bir çatışma sebebi olmamalı. Bir çatışma sebebi olmamalı. Çatışma sebepleri nelerdir herhalde daha sonra onları konuşuruz yani. Etnik gruplar arasında bir çatışma var. Az önce onu söyledim. Yani kendi tercihi değil bir insanın herhangi bir etnik gruba mensup olmak, buna bir çatışma sebebi olmamalı. Tam tersi bir zenginlik aslında. Yani düşün, dünyayı hepsini bir beyaza çevirseniz bunun bir anlamı olmaz yani. Bir keyfi de olmaz. Beyazın yanına siyah koyduğunuz zaman, zıttını koyduğunuz zaman daha güzel bir anlam ifade ediyor. Yani renkler aslında o zaman bir bütünlük ifade ediyor. Tek tip, tek renk. Yani bu bir inancın, bir dinin istediği bir teklik değildir. Yani bazen tabii hoşumuza gidiyor. Bazen böyle işte hep tek tip olsunlar. Yani tek kavim olsun, tek dil olsun, tek olsun, tek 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 diye bazen sıralıyoruz böyle peş peşe. Şunu söyleyeyim, teklik sadece Allah'a mahsustur. Tek olan varlık Allah'tır. Esas olan nedir? İnsanda olması gereken çoğulluktur. Yani insanların düşünün böyle 8 milyar insan var. 8 milyar insanın baş parmağı farklı. Gözünün retinası farklı yani. Saçımızın kılı farklı. Yüzü, simamız farklı yani. Her şeyimiz farklı. Yani beynimiz farklı bir kere. Yani şu burada bulunan bütün insanlara tek düşünün demek aslında bunu yaratana hakarettir. Niye? Çünkü Allah her bir insana farklı bir sima verdiği gibi her bir insana farklı bir <coughs> beyin vermiştir. Farklı beynin özelliği nedir? Farklı düşünmesidir. Farklı konuşmasıdır. Farklı söylemesidir. Yani o insanın temel özelliği budur. Yani bu benim fıtratımdan gelen bir şeydir. Onun için insanı tekliğe mahkum etmek aslında bir açıdan fıtratla mücadele demektir. Bu da çok sağlıklı bir yere götürmez yani. Zenginle fakir arasında bir çatışma var. Böyle bir toplumsal çatışma. Dünyanın geneline baktığımızda bir derin bir ayrışma var. Yani düşünün, dünyadaki nimetlerin %80'ini, %10'u, %20'si paylaşıyor. İşte %80'i de %80'i paylaşıyor. Muhteşem bir şey var. Bir farklılık var yani. Böyle bir çatışma var. Yönetenle yönetilen arasında da bir çatışma var. Yani bir ortak şeyi bulamıyoruz. Yani yönetici olmanın temel özelliği aslında yönettiği insanlara ne yapmaktır? Sağlıklı, mutlu bir şey yaratmaktır. Yoksa o insanlara çatışma halde götürmek değil. Ülkeler arasında çatışmalar var. Sivil toplumlar arasında zaman zaman çatışma var. Yani bunu çoğaltabiliriz yani. Birkaç tanesini söyledim. Bütün bunlar çatışmaya götüren sebepler. Niçin çatışır? Ne yapılabilir? Nereye götürebilir? Bir kere şu var yani Şuna dikkat etmek lazım. Bir kere din noktasından başlayayım. Din temellük ediyoruz. Yani din müntesipleri arasında, dinler arasında, dindar arasında niye çatışma çıkıyor? Bu bir temellükten kaynaklanıyor. Temellük dediğimiz bu işi benim malım bana aittir. Yani bir başkasının din dışı ilan etme. Hatta bu şöyle bir virgül koyup şunu da söyleyeyim. Bu genelde kadına şiddette de bu kaynaklanıyor. Yani iki insan evleniyor. Ya iki insan bir araya gelip bir hayat kuruyor. Beraber bu işi götürecekler. Fakat genelde şu anlayış var. Benim eşim diyor. <laughs> Bunu bir temellik gibi görüyor. Yani kendi malı, eşini kendi malı gibi gören bir kafa var. Halbuki hiçbirimizin eşi bizim malımız değil. Bu Allah'ın bize bir emaneti aslında. Yani beraber bir araya gelmişiz. Bir akit koymuşuz ortaya ve ne yapıyoruz? Hayatı beraber paylaşıp götürmemiz gerekiyor. Çünkü yarın ahirette hiç kimse senin eşin de seninle beraber gelmeyecek. Yani onun hesabı, kitabı tamamen kendisine ait bir bireydir bu yani. Ve bu iş temellük etmeden kaynaklanan bir şeydir bu yani. Eşimdir diyor. Döverim de severim de. Böyle bir bu işi sahiplenme, malı gibi görme anlayışından, zihniyetinden kaynaklanan bir şey. Bu bir şehir içinde de kaynaklanabiliyor. Yani siz geçmişteki özellikle Müslümanların yaşadığı mekanlara, yerlere falan baktığınızda işte Semerkant'a bakın, hatta işte Şam'a bakın, Endülüs'e bakın, Bosna'ya bakın, ya Peygamber'in yaşadığı Medine'ye bakın. Çok anlamlı yani. Bana çok anlamlı gelmiştir. Medine'de diyelim 10 bin insan yaşıyor. 10 bin insanın yaşadığı yerde Müslüman sayısı 1500 kişidir. 1500 evet. 1500 kişidir Peygamber orada. 4500 tanesi Yahudi, 4000 tanesi müşriktir bunlar. Farklı inançlara sahip ama ne yapmışlardır? Kendi aralarında bir mutabakat metni imzalamışlardır. Herkes kendi inancında özgür olacak. Herkesin mabedi olacak. Ama ne yapacağız? Medine'yi beraber savunacağız diyorlar. Kimse orayı temellük etmiyor. Benim malım gibi etmiyor. Adam burası benim dediği zaman, bir şehri temellük ettiği zaman, malım dediği zaman kendisi gibi dışındaki insanlara hayatı zehir ediyor. Böyle bir sıkıntı var. Firavun'un zulmünde de bu yatıyor. O zulmederken şu ifadeyi kullanıyor. Ya bu Mısır'ın toprakları, Mısır'ın her şeyi bana ait değil mi diyor. Hayır, sana ait değil. Hiç kimse ait değil. Yani burada yaşayan her bir insan, buraya değer katan her insan, anlam katan her insan, bir şey üreten her insan burada yaşıyordur. Burada nimetleniyordur. Yani 19. Bakın 19. 18. Yüzyılın sonunda 19'un başında İstanbul'un yarısından fazlası gayrimüslimmiş yani. Anadolu neresine bakarsanız bakın orada bir cami vardır, yanında ne vardır? Kilise vardır, yanında havra vardır yani böyle değişik kültürlere mensup insanlar bir arada gelir. Hiçbir zaman çıkıp da kardeşim burası Müslüman memleketi, burada ya kalırsınız ya gidersin demiyor. Tam anlamda hala o cami görmedim ama resmini görmüştüm ben. İsmini hatırlayamadım. Bir cami yapılıyor. Cami yapılırken bizde genelde bir kültür. Minareler sağ tarafa konur. Fakat o caminin minaresi sol tarafta. Bu cami hala İstanbul'da duruyor. Sebebi şuymuş. Minare sağ tarafa konulunca arkada bir gayrimüslim evi varmış. Oranın ışığını kesiyor. Gayrimüslim mahkemeye müracaat etmiş kadıya. Demiş ki böyle bir cami yapıyorlar. Minareyi kesiyor. Buna bir çare bulun deyince kadı hüküm demiş ki oraya minare yapamazsın demiş yani. O zaman sol tarafa yapacaksın demiş. Yani burası ne demek yani sen gayrimüslimsin, burası Müslüman memleketi. Ya bu şekilde ya sev ya terk et anlayışı asla söz konusu değil yani. Çok şu coğrafyalara falan baktığınızda çok farklı kültürleri, farklı inançları, farklı dinleri bir arada yaşatmak mümkün yani. Niye kaybettik böyle bir şey? O tarihi yaşanmışlık hoşuma gider ifade. Aliya İzzet Begoviç'e ait. Bosna eski devlet başkanı, Allah rahmet eylesin. O tarihi yaşanmışlığımız var diyor. Fatih Sezgin Hoca da kullanıyor. Eğer bir tarihi yaşanmışlık varsa geçmişte diyor, onu yeniden başarırsınız diyor. Onun için bu çok farklılıkları bir arada yaşatma, bir arada durma, bizim tarihi yaşanmışlığımız, geçmişimiz de var. Yeniden yaşatılabilir mi? Yeniden. Tabii geçmişi bugüne taşımak mı? Hayır aslında. Yani değişen, dönüşen, gelişen bir hayat var. Mahmut Bey'in de şeyinde ifade ettiği bir şeyi vardı. O işte modern hayat, postmodern hayat. Değişen, dönüşen bir hayat var. Yeni farklı şeylerin bizim yeni paradigmaların, yeni esasların oturup konuşulması lazım, anlatılması lazım. Özellikle kadın ve erkekler arasındaki şeyler yani geçmiş üzerinden bugün bunu çatışmayı bitirmek mümkün değil artık. Sınıfta da zaman zaman anlatıyorum öğrencilere. Diyorum artık dedemizin olduğu zamanlarda yaşamıyoruz. Yani yeni bir aile tipi var. Yeni talepleri var. Bugünkü eşimizin talebi, annemizin talepleri aynı değil, istekleri aynı değil. Yani işte geçmişte Rahmetli annem babama deseydik ya senden bir yemeğe falan çıkalım dediğinde anam kıza ayıptan ziyade ya ne para vereceğiz lokantaya, otur evinde ye derdi yani.
Ayıptır.
Ama bugün tabii bir ihtiyaç görülüyor. Yani bugünkü şartları, yani geçmişi bugüne taşıyarak ne aileyi götürebilme, ne oturduğumuz şehirde çatışmayı bitirme, ne oturduğumuz ülkede çatışmayı bitirmek mümkün değildir. Onun için yeni bir paradigma ne olabilir, ne olabilir diye şunu söyleyeyim, birkaç madde söyleyip bitirmiş olayım. Yani ben de 3 dakikam var, saati koydum önüme. Yani bir kere bir özgürlük fikri eksikliği var. Yani ben daha çok fikri anlamı kastediyorum yani. Yani özgürlük fikri problemi var. İslam coğrafyasında onu kastediyorum özellikle. Yani bir insan ne düşünüyorsa, nasıl düşünüyorsa içinden konuşmamalı ya. Çok rahat söyleyebilmeli. Çok rahat söyleyebilmeli yani. Eğer başkasını hakaret etmiyorsa, bakın başkasını hakaret etmiyorsa, şiddeti de teşvik etmiyorsa, tahrik etmiyorsa, ne düşünüyorsa düşünsün o toplumda rahat bir şekilde kullanabilmeli yani. Bu coğrafyada böyle bir problem var. Bir özgürlük fikri problem var ve böyle olduğu bir yerde de fikir üretemezsiniz. Yani insanların böyle düşünme özgürlüğü kısıtladığı yeni bir şey ortaya çıkması mümkün değil. İslam coğrafyasına baktığınızda özgürlük endeksinde çok gerilerdeyiz. Yani böyle insanın içini karartan yerlerdeyiz. Böyle bir problem var. Kamuda insanlar ahlaklı olmalı. Kamuda insanlar ahlaklı olmalı. Yani şimdi Hz. Peygamber'e çok sevdiği bir insan görev talep ettiğinde Ebu Zer'dir. Ya Resulallah beni vali yap dediğinde vali yapmıyor ama müşrik birisine Mekke'de görev veriyor. Bir başka müşrik birisine Abdullah bin Amr'ye diplomasi görevi veriyor. Yani bu adam müşrik diyor diye öyle bir şey yapmıyor. Bir kere şuna dikkat etmek lazım. Yani kamuda ehliyet ve liyakat esasını getirir Kur'an-ı Kerim ki dindarlık hiçbir zaman ölçüt değil. Hiçbir şeyde ölçüt değil. Hiçbir şeyde ölçüt değil. Yani ne iş ortaklığında, ne alışverişte, ne kamuda. Çünkü ölçebileceğiniz bir şey değil. Bir insanın dindarlığını ölçebilir misiniz yani? Bunu ölçemezsiniz ki yani. Onun için bir ölçüt değil. Bir ölçüt olmaktan çıkarmak lazım bunu. Hukuk ve adalet. Yani herkesin
İhtiyacı olmuş.
hukukun, adaletin olduğu yerde insanlar oraya giderler. Orada canının, malının korunduğundan emin olurlar. Yani hiç kimsenin herhangi bir sıkıntı olmadığı müddetçe, bir problem olmadığı müddetçe kapısını çalmayacağı kanaati vardır. Yani her cumada birçok insanın dinlediği Allah'ın adaleti emretmesi temel bir esas olmalı aslında. Yani bizim olmazsa olmazımızdır aslında. Hukuk ve adalet olmazsa olmazdır. Bir diğeri ihtiram.
Bizim gibi olmayana tahammül etme. Yani kimisi saygı der, kimisi hoşgörü, kimisi başka bir şey der ama tahammül etmek zorundayız. Buna saygı da diyebilirsiniz, başka bir şey de diyebilirsiniz. Bunu mutlaka farklılıkları temel bir tercih gibi görmemiz gerekiyor. Benim gibi olmak zorunda değil. Benim çocuklarım bile benim gibi değil. Yani onların okul tercihleri bile, ben ilahiyat okudum. İlahiyat tercih ettim. Çocuğa oğlum ilahiyata gelir misin diye sormuştum ben. Baba dedi, kusura bakma dedi, gelmeyeceğim dedi. Ve 8 tane tercih yazdı. <laughs> Tamamen kendi 8 tane de bilgisayar mühendisi buraya gitti. Ve asla zorlamadım yani. Kendi tercihi. Bunu normal görmek lazım. Bir de sözleşme hakkı. Yani insanlar bir yerde kalıyorlarsa bunun mutlaka bir metin bir müzakeren olması lazım. Müzakere olması lazım. Müzakere olduğu zaman daha rahat bir arada yaşama imkanları olur. Tek tiplikten kurtulmuş, toplumu da kurtarmış oluruz yani. Mahmut Bey'le paylaştım bugün şöyle karıştırırken eski notlarımı dikkatimi çekmişti böyle. Bunu da sizinle paylaşayım. Almanya milli takımında Euro 2024 maçlarında İlkay Gündoğan var. Almanya milli takımının kaptanı ve şuna dikkat çekiliyor. Bazıları istedi, bazıları istiyor ama Başbakanın şu ifadesi vardır Scholz'un. Almanya'da yaşayan 20 milyon göçmen var diyor. Bu ülkenin bir parçasıdır ve hepsi bizim çocuklarımızdır. Yani az önce Mahmut Bey'in ifade ettiği bir şey vardı. Ya buna nimet aslında. Yani BioNTech'in sahibini hepiniz biliyorsunuz, Almanya'da aşıyı bulan. Evet, Almanya tarihinde ilk defa %1'lik kadar ekonomiye katkı sağlayan tek şirkettir. Onun için farklılıklar aslında bir zenginlik kabul etmek lazım. Bir nimet gibi görmek lazım. Anadolu topraklarına baktığınızda farklı Ermeniler vardı, Rumlar vardı, farklı inançlara sahip insanlar vardı. Bunların çok farklı meslekleri vardı ve bunlar topluma aslında katkı sağlıyorlardı. Çok farklı işler üretiyorlardı. Bugün de aslında bu güzelliği muhafaza etmek lazım. Yani buradan dışarıya gidecek insan değil, oradan buraya insan çekilmesi lazım. Her bir insan bir toplum için değer. Çünkü her bir insan farklı şeyler üretilebiliyor. Ben virgül mü koyayım artık nokta mı koyayım? Bu kadarını da yapmış olayım. Ben tekrar davet ettiğiniz için, sabırla dinlediğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sorularınız varsa böyle.
Siz de bizi davetimizi icabet ettiniz, geldiniz. Biz de size teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, hocayı dinlediniz.
Hocam anlatırken İngiliz Edebiyat Eleştirmeni Terry Eagleton var. Onun çok güzel bir sözü var. Kendim onu Almanca kitaptan Türkçe'ye tercüme etmiştim. Mealen şöyle diyor. Ben diyor size benzeyecek olsam dünyada sizi tanıyacak başka insan kalmaz diyor. Onun açılımı şu demektir. Şimdi özellikle üstün kültüre sahip toplumlar hep bana benzesin. Siz bana benzeyin. İşte Türkiye'de bilmem işte A takımı diyor ki B takımına bana benzer. Almanlar diyor ki içindeki Almanlar bize benzeyin. Batılılar, beyazlar diyor siz bize benzeyin, bizim gibi olun. Bir kültürel asimilasyon ve kültürel dayatma var. Yani farklılıklar ötekiyle kıyaslanarak ortaya çıkar. Yani benim iyi olduğum ancak kötü biri olursa kıyaslarsam o zaman ben iyiyim. Başka nedir? Yani güzel ve çirkin kıyaslaması böyledir. Edebiyatçılar bu işi daha iyi bilirler. Şimdi hocam da dedim çok kültürlü bir topluma, bir geçmişe sahibiz, bir yapıya sahibiz. İnanç olarak da, bu coğrafya olarak da öyleyiz. Ama çatışma kültürüne dayalı son zamanlarda özellikle siyasetin körüklediği bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıyayız maalesef. Evet, söz sizde. Hocama soracağınız, eleştireceğiniz, taklit edeceğiniz sorularla ilgili sohbete katkıda bulunabilirsiniz.
Kusura bakmayın, bir şey sorayım o zaman başlayayım.
Buyurun.
Şimdi hocam.